Hocam buyurun.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey Rahman ve Rahim olan Ulu Allah'ım, mülk senin, nimet senin, bütün bunlarda eşin ve ortağın yoktur senin. Biz ancak sana kulluk eder, ibadet eder, ancak senden yardım dileriz. Bizleri kulluğunda daim ve kaim eyle ya Rabbi.
Amin.
Habibi Kibriya Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Es-salatu ve selamu aleyke ya Resulallah diyerek salat ve selamlarımızı sunuyoruz. Ruhu pakini cümlemizden hoşnut ve razı eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, bu yeni mekanı, bu kardeşlerimiz hakkında hayırlı ve mübarek eyle ya Rabbi. Yolculuklarında, gidişlerinde, dönüşlerinde her türlü kaza ve belalardan hıfzı emin eyle ya Rabbi. Çalışma gayretleri nasip eyle ya Rabbi. Ticaretlerini ticareten lentebur sırrına mazhar eyle ya Rabbi. Kazançlarına Halil İbrahim bereketi nasip eyle ya Rabbi. Bu mekanı beldemiz hakkında, bu kardeşlerimiz hakkında hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizleri birlik ve beraberlikten ayırma. Hayırlı kazançlar nasip eyle. El emeği, göz nuru, alın terimizi helalinden kazanıp helalinden harcamayı, Halil İbrahim bereketi nasip etmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım dua ve niyazlarımızı kabul eyle. Günahlarımızı af ve mağfiret eyle. Kalplerimizi Kur'an'ın nuru ile tenvir eyle ya Rabbi. Beldemizi, vatanımızı, milletimizi arzi ve arzi ve semavi bütün musibet ve belalardan hıfz emin eyle ya Rabbi. Bu mekanın oluşmasında gayret gösteren kardeşlerimizden de razı ol ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, kardeşliğimizi rahmetinle pekiştir. Ya Rabbi dostluklarımızı kardeşinle, kardeşlikle pekiştir. Ya Rabbi bizlere rahmetinle, merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Subhane Rabbike Rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.